Vay vay vay. Ya Allah özene bezene yaratmış ya. Lan bir de şu yanındaki tipe bak. Ya Allah.
Kimmiş onlar?
Bak bak Reyhan. Allah aşkına sen söyle. Gel gel. Bak şu Catherine Zeta-Jones'a bak. Bir de şu yanındaki Michael Douglas'a. Ayıp be, dedesi gibi çıkmış. Ah ulan ah. Paranın gözü kör olsun.
Senin de gözün kör olsun Orhan. Böyle iki gözün böyle olsun da bakama o kadınlara.
Tövbe de be. Tövbe de. Aa. Hem sen ne delileniyorsun hemen? Benim param pulum mu var? Ne yapacaklar benim gibi böyle çulsuz herifi? Aa.
Allah biliyor da vermiyor zaten.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi Reyhan? Aslında benim param olsa da olmaz. Ha, İngilizcem yok ki benim. Değil mi? Aramızda dil problemi var.
O dilin var ya o dilin kopsun inşallah da böyle eline gelsin.
Aman aman, sana şaka maka yapılmaz. Git sen bana bir çay koy gel, hadi.
Sana çayı Catherine koysun, tamam mı?
Olur vallahi.
Sen niye evdesin hala? İşe gitmeyecek misin?
İzinliyim.
İzinli misin? Nereden çıktı şimdi bu izin?
Müdürüm git dinlen dedi. Sakıncası mı var?
Allah Allah, enteresan.
Bunun nesi enteresan Reyhan? Koskoca emniyet izin vermiş. Bir de sen izin versen de şu gazetemi okusam. Ha?
Karın olacağıma gazeten olsaydım keşke.
Ha. Bir kendini gazeteyle yarıştırmadın kalmıştı. O da oldu, tam oldu.
Niye yani? Yalan mı Orhan? kırk yılın başı izinlisin. Karınla ilgileneceğine burada gazete okuyorsun.
Tamam Reyhan, tamam. Okumuyorum. Yeter ki sus.
Ya susayım diye okuma demiyoruz herhalde. İki çift laf edelim diye diyoruz.
Tamam o zaman konuş Reyhan.
İnsanda heves mi bırakıyorsun Orhan? Pes! Oku oku gazeteni oku.
Oh.
Heh, getirdiler.
Ne getirdiler?
Gençliğimi, güzelliğimi getirdiler Orhan.
Nasıl ya? Keşke öyle bir şey mümkün olsa. Aa.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Getirin getirin şöyle. Getirin şöyle koyun şöyle.
Lan bu ne be?
Kondisyon bisikleti Orhan. Sus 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 nereye kadar? İçimde biriken enerjiyi spor yaparak atacağım.
Buyurun.
Teşekkürler teyzeciğim.
Teyzeciğim mi? Teyze mi dedi bu?
Yok canım ne teyzesi, sen yanlış anladın. Teyze meyze yok. Hadi çocuklar.
Kime teyze diyorsun sen? Sen kime teyze diyorsun? Gel buraya gel.
Tamam yok bir şey yok. Aa.
Ben şimdi dur bulayım o telefonu da. Heh bak. Şimdi arayayım. Kovulsunlar da akılları başlarına gelsin. Teyzeymiş. Kime teyze diyorsun? Kime?
Kim bilir kaç para verdi şimdi bunu.
Orhan.
Ha.
Fark ettin mi?
Neyi?
Biz seninle artık hiç konuşmuyoruz.
Ya hayatım. Konuş diyorum, konuşmuyorsun. Konuşunca da hiç susmuyorsun ya.
Evliliğimizin ilk günlerinde işte geçirdiğin her dakikayı bana anlatırdın. Ama şimdi ne yapıyorsun? Eve geliyorsun, üstünü başını değiştiriyorsun. Ondan sonra televizyona bakıyorsun, yemek yiyorsun, uyuyorsun. Hep uyuyorsun.
Tamam uyumam.
Aman aman uyu. Uyumayınca da sinirlerimi bozuyorsun. Orhancığım sen niye bana bir şey anlatmıyorsun?
Ya ne bileyim her günkü rutin işler zaten yeteri kadar sıkıcı. Ya bir de anlattırma bana bunları ya.
Ya anlat işte.
Anlatayım mı?
Anlat, anlat.
Peki anlatayım. Ama biraz şöyle heyecanlı anlatayım ki tadı çıksın. Şimdi sabah kalktım, karakola gittim. Abi baktım bir sürü polis. Ha dedim ne oluyor burada? E abi burası karakol, normal bu kadar polisin olması dediler. Bak. Ondan sonra arkadaşlar bir tane hırsız yakalamışlar. Onu sorguya aldım. Sonra birini daha getirdiler, onun ifadesini aldım falan işte. Anlatayım mı?
Evet anlat, anlat.
Ha. Fakat sonra beş tane azılı katil karakolu böyle yaylım ateşine tutmaya başladılar. Ya. Biz hemen masanın altına saklandık. Ateşe ateşle karşılık vermeye başladık. Destek ekip çağırdık. Ama bir baktık cephanemiz bitiyor. Çok fena durumdayız yani. Ha bir de baktım masanın altında Rezzan Hanım tir tir titriyor. <gasps> Ben daha çok gencim diye ağlıyor kadın. Ya.
Rezzan kim?
Ha işte, işte. Ya bunca hikayenin arasından bir tek bunu merak ettin değil mi? İyi geceler Reyhan.
Böreği bırak.
Ha, iki gram verdin hemen almak mı istiyorsun?
Evet Orhan, senin yüzünden. Rezzan kim diyorum, söylesene. Cevap ver, Rezzan kim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.